Universal, evrensel. Counter, tezgah. Pushy, ısrarcı. Cabbage, lahana. Chivalrous, şövalye. Evrensel. Universal. Israrcı. Pushy. Şövalye. Chivalrous. Tezgah. Counter. Lahana. Cabbage. Universal. Evrensel. Counter. Tezgah. Pushy. Israrcı. Cabbage. Lahana. Chivalrous. Şövalye. Counter'ın üzerindeki meyveler yere döküldü. Tezgahın üzerindeki meyveler yere döküldü. Cabbage turşusu. Lahana turşusu. Hırsızlık tüm dünyada suç olarak kabul edilen universal bir eylemdir. Hırsızlık tüm dünyada suç olarak kabul edilen evrensel bir eylemdir. Savaşlarda büyük başarı sergilemiş bir chivalrous. Savaşlarda büyük başarı sergilemiş bir şövalye. 2 aydır peşimi bırakmıyor. Neden bu kadar pushy olduğunu anlamıyorum. 2 aydır peşimi bırakmıyor. Neden bu kadar ısrarcı olduğunu anlamıyorum. Hangisi dünya çapında anlamındadır? Hangisi üzerine konularak ürünlerin sergilenmesine yarar? Hangisi bir şeyi diretmek anlamındadır? Hangisi bir sebze çeşididir? Hangisi Orta Çağ'da Avrupa'da görülen savaşçıdır?